Armağan Oyuncak sunar.
Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Transforming vehicles and robots with quantum cores. So join the fun with powers quantum. Strap on your gear and hang on tight. Adventure calls, dino battles and robot brawls. Are you ready to do what's right? Stand and roar! Enter a world that's full of dinosaurs, cool tech and more. Battling through the multiverse, together, Dinoster.
Bex Hunter'ın tehlikeli planı.
<laughs> Lucio, yavaş biraz. Kimse yemeğini almayacak.
Sana söylemesi kolay tabii. Ben neredeyse yirmi dakikadır yemek yemiyorum. Karnım kazındı gerçekten.
Lucio, sen iyi misin? Dur biraz, hadi.
Oh, teşekkür ederim dostum.
Karnın mı ağrıyor? Fazla dondurma yersen böyle olur. Hayır, siparişleri getirmekle uğraşma. Git ve bir doktora görün, bir şekilde hallederiz.
Laura teyze, her şey yolunda mı?
Jim bugün sipariş götüremeyecekmiş. Bu kadar siparişle ne yaparım hiç bilmiyorum.
Yardım edebilir miyiz?
Evet, bırak da siparişleri biz götürelim. Hemencecik hallederiz. Çitundu ve ben raptorlar kadar hızlıyız.
Oh, siz var ya günümü güzelleştirdiniz.
<laughs> Görüşürüz dostum. <laughs> Dino takımı devreye gir.
Dino takımı devreye gir.
<laughs>
Ben Profesör Laura'nın siparişleri götürmek için dino takımlarını giymemize onay vereceğini sanmıyorum.
Bilmediği bir şey canını sıkamaz ya. <laughs> Dino restoran siparişi geldi.
Yemeğim şimdiden geldi mi? Aa. İnanamıyorum, şuna baksana bir. Amma hızlı geldi siparişim.
Similo pençe açıl. Aa, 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 aa. Dino restoran siparişi geldi. Aa, aa, onu sahibine ver ama.
Sizler hem bu dünyada hem de diğer dünyalarda elimdeki en işe yaramaz ekipsiniz. Ben size her şeyimi verdim. En iyi teknozırhlar, en kötü teknozorlar. Ama yine de Dinoster'ı bir türlü yenemediniz. Bir daha sizi böyle bir...
Ha?
Ee, e, merhaba Max. Hmm. Hala orada mısın? otuz dakika sonra döneceğim. O zamana kadar bir plan bulmalısınız. Yoksa Tyrannozorum sizi kahvaltı yerine yiyecek.
Aa, ben mi yanlış görüyorum yoksa bu şey çok mu aç görünüyor?
Bu duyduğum çok acıkmış bir kükremeye benzedi. Hogan acele et, şu sevdiğim dino burgerlerden bir düzine sipariş et, yoksa ağzına girecek ilk şey sen olursun.
Alo, burger restoranı mı?
Lucio, otuz dokuzuncu iskeleden sipariş aldım. Vaktinde gelmez diye endişeli görünüyorlardı. Senle Çitun'da oraya yetişebilir misiniz?
Onu bize bırak. <laughs> Çitundu, yeni sipariş geldi. Çok önemliymiş.
Aha, hemen geliyorum. Doğru yerde olduğumuza emin misin?
Ee, sanırım önce bir kapıyı tıklatacağız. Merhaba, Dino Restoranı siparişiniz geldi.
Hı? Ha? Ha?
Merhaba, burada kimse var mı?
Şşş, bunlar onlar.
Ne? Size bir plan yapın dedim ama tek yaptığınız orada dikilip etrafı izlemek mi? Peki ama bu son bulacak artık. Planımın başarıya ulaşması için dünyanın kuantum çekirdeklerinden dokuz tane daha bulmamız gerek ve sizin bu hareketleriniz bana yardımcı olmuyor. Ne ama bu bizim suçumuz değil ki, ne zaman bir tane bulsak Dinoster ortaya çıkıp elimizden alıyor. Yani bir avuç çocuk mu sizi yeniyor, öyle mi?
Aslında öyle sayılır. Evet.
Daha neler? Sessizlik. Dinoster'ın aldığı tüm çekirdekleri geri getirmemiz gerekiyor. Bundan emin olmak için de hiçbir şekilde yenilemeyecek bir teknozor ürettim.
Şimdi bana o çekirdekleri getirin. Ben de onları Dino dünyasından getirdiğim çekirdeklerle birleştiririm. Ve benim teknozorlarımla yönettiğim bir dünya oluşturabilirim. <laughs>
Bu tam da dünyanın sonunu getirecek bir şeymiş gibi geldi.
Hemen dönüp profesörü uyarmalıyız. Dur, baksana.
Bu bir çekirdek. Vex'in elinde tutmasına izin veremeyiz.
Hey! Siz şapkalılar. Ne yapıyorsun sen orada bakayım?
Biz yalnızca sipariş getirdik. Afiyet olsun.
Kuantum çekirdeği mi?
Aa, hiç duymamıştık. Bahşişe hiç gerek yok. Görüşürüz.
Peşine düşün.
Takımı giy.
Dinoster mı? Biliyordum bunu işte. Kaçmalarına sakın izin vermeyin. Hemen buraya dönün. Buraya dönün.
Bunu sen istedin. Yırtıcı tekme siparişi.
Patron!
Ah! Şimdi Çitundu.
Dur biraz. İki kişi değiller miydi?
Simino pençesi şimdi.
Evet. Hı, gitme vakti.
Evet. Simino pençeler fırla! Hadi destek çağır.
Lucio'dan üste. Sizi endişelendirmek istemem ama bir yardım etseniz çok iyi olurdu şu anda.
Lucio, neler oluyor? O şey bir teknozor mu?
Az önceki siparişimiz Bex Hunter ve adamlarınaymış.
Şey, oraya bir daha öğle yemeği kuponu vermem o halde. Konumunuza doğru yola çıkıyoruz.
Daha fazla dayanamayacağım.
Evet, yaşasın.
Tüm robotlar hemen!
Dinoster, birleşme güçlerini başlat! Yırtıcı Tron mücadeleye hazır.
Stego kanatlar, gökyüzü tek sınırımız.
En yüksek güce çık. Hemen!
Yine olmaz. Bu şey hiç vazgeçmez mi?
Tutunun! Ters destekler, son güç!
Ee, daha fazla böyle dayanamayız ki.
Dayanmamıza gerek yok. Tüm gücünü kendine karşı kullanırız. İşaret verince bırakın.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Ah! Ah! Güç vuruşu! Ah! Şimdi!
Stego fırla!
Sonuncusunu bana bırakın. Simiromisiller ileri!
Ne yapıyorsun sen? Devam et. Hayır dur. Gücünü arttır, gücünü arttır dedi.
Bu parıldamada çok fazla kuantum enerjisi görüyorum. Çok fazla.
Bu çok güçlü ama.
Biraz daha dayanmalıyım. Hey, hala tek parça haldeyiz.
Çok uzun sürmez. Şuraya bir baksana.
Hey, bugün çok hızlı yediğim için neredeyse boğuluyordum. Şu yükleri atmaya başlayın hemen.
Evet.
Evet.
Aa, Vic, sanırım şunda bir sorun var.
Metatronix beşli gücü
Penta X'in işi.
Özledin mi bizi Vic?
Hayır.
Penta X kılıç!
Artık güvendesin minik şey. Sonra da Bex dedi ki bu kuantum çekirdeklerini toplayıp dünya ve dino dünyasını birleştirebilirsin.
Bu mümkün olabilir mi profesör?
Aa, korkarım ki öyle. Yani görevimiz çok açık. Biz Bex'i durdurmalıyız. Ne olursa olsun.
Armağan Oyuncak sundu.